Bu şarkı like atıp abone olanlara gelsin. Kara kedi geleceğini aramızda, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gittiler, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveli çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüz yüze bakışalım, hangimiz daha fotojenik, platonik. Kara kedi geleceğini aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gittiler, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveli çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüz yüze bakışalım, hangimiz daha fotojenik. Kara kedi geleceğini aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gittiler, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveli çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik?